Havalimanlarındaki kritik zafiyetler ise tıpkı aslında uçakla havalimanlarını çok ayırmamak gerekiyor. Yani birisi tabii ki mekan, birisi ulaşım aracı ama ikisinin de kullandığı sistemler tamamen birbirine benziyor. Havalimanlarında da telsiz sinyalleri manipüle edilebilir. Uçakların hatta daha kolay şekilde yapılabilir bu. Yine ILS, VOR-DME dediğimiz sistemler, yani otomatik iniş sistemleri, seyir, yön bulma sistemleri var. Artı olarak da drone saldırılarına çok açık tesislerdir havalimanları. Telsiz sinyallerinin manipüle edilmesi. Örneğin solda gördüğümüz resimde biraz önce gösterdiğim donanımı çalıştırdığınız zaman bir DMR telsiz ya da havalimanında yer görevlilerinin kullandığı telsizleri bloke edebiliyorsunuz. Yani onun frekansına girip sürekli bir şey konuşuyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor, işi yapması gereken kişi işini yapamıyor, telsizle konuşamıyor. Ne yapamıyor? Uçağı aprondan çıkartamıyor, piste götüremiyor. Bir güvenlik zafiyeti oluşturuyorsunuz. 1-2 saat böyle bir blokaj yaptığınız zaman aslında o günü tamamen orada havaalanında öldürmüş oluyorsunuz. Yüksek miktarda bir para kaybına neden olmuş oluyorsunuz. Uçakların inip kalkmasını engellemiş oluyorsunuz. Aynı telsiz manipülasyonunu uçaklarla kulenin konuşması arasına da girebiliyorsunuz. Yani siz daha güçlü bir sinyalde, daha güçlü bir aynı frekansta yayın yaparsanız sizin frekansınız o telsiz kuleden giden konuşmanın üstüne biner ve sizin konuşmalarınız gider yani uçağa. Bu da ne olur? Aslında iniş esnasında kuleyle konuşamamış bir uçağın havada sürekli tur atmasına neden olur. ILS VOR sinyallerinin jamming ve manipülasyonu. ILS dediğimiz sistem biraz önce de bahsettiğim gibi işte son noktaya kadar artık uçağı getiren ve piste indiren sistemdir. Gördüğünüz gibi sıralı bir anten dizisi var orada. Onların hepsinin içinde birer verici var. O sağ taraf ve sol tarafın farklı frekanslarda gönderdiği frekanstaki veriye göre uçak kendini piste doğru ortalıyor. Gördüğünüz gibi burası Trabzon Havalimanı. Benim çocukluğumun geçtiği bir yer. Alt kısımda yüzme havuzları ve spor kompleksleri var. Biz çocukken onun altında yüzerdik. Yani güvenliği son derece, fiziksel güvenliği son derece kötü olan bir yer. Hatta o içlere kadar girebiliyorduk. Ki tahminimce şimdi de çocuklar gidiyordur oraya. O sinyali orada gidip de ILS donanımının fişini kesip, elektriğini kesip kendiniz farklı frekansta bir yayın yaptığınız zaman uçağı çok rahatlıkla denize doğru sürükleyebilirsiniz. Farklı bir yöne götürebilirsiniz. Ya da sabotaj tehlikesi çok açık. Yani gördüğünüz gibi aslında çok önlemler düşük. Orada bir iki tane bekçi kulübesi var. Askerler nöbet tutuyor sadece. Askerleri görünmeden de çok yakınına bir tekneyle yanaşıp tekneden çok daha güçlü bir güçte sinyal göndererek uçağı yine aldatabilirsiniz. Tabii dediğim gibi burada yani pilot bunu anlayacaktır açık bir havada farklı yöne gittiğini, hemen manuele geçecektir ama sisli havalarda ve rüzgarlı havalarda tamamen ILS'e güvenerek iniyor pilotlar.
Yine aynı şekilde drone'a oldukça açık, drone saldırılarına oldukça açık bir alan. Tekneden, kenardan, yoldan geçerken çok rahatlıkla yapılabilir. Bu Trabzon'u gösteriyorum ama Türkiye'deki ve dünyadaki hatta bütün havaalanları hemen hemen bu şekilde. Yani çok ekstrem bir askeri havaalanları hariç bir güvenlik önlemi yok. Drone'u artık anlatmama gerek yok drone'la nasıl saldırı yapılacağına dair. Hem sinyal jamming yapılabilir drone'la hem bombalama veya işte ateşli silahlarla saldırılar yapabilir. Bunlara karşı nasıl önlem alabiliriz? Anti-jamming sistemler. Klasik önlemler bunlar. Askerde gördüğünüz gibi sırtında bir verici var. Sürekli devreye gezen askerler belli frekansları jamleyebilir. Bunlar hangi frekans olur? Dronların kullandığı frekanslar olabilir. 5.4 GHz, 2.4 GHz. Yine Direction Finder'la, sinyal analizciyle etrafta dolaşarak sinyal yayını yapan kişiler veya araçlar yakalanabilir, bulunabilir. Drone savar avcı sistemlerinin mutlaka bulunması lazım. Artık drone saldırıları çok meşhur oldu. En alt resimde gördüğünüz gibi drone savarlar, avcı sistemleri yavaş yavaş piyasaya çıkmaya başladı. Bu drone'u yakalıyor, önüne gidip bir ağ atıyor, tıpkı balık ağı gibi onu yakalıyor. Ortada gördüğünüz resimde Direction Finder'dır. Sinyalin ne taraftan geldiğini çözüyorsunuz. Bu tip sistemlerle ancak fiziki bir önlem alınabilir ve saldırılara karşı önlem alınabilir. Başka bir yöntem şu an için <laughs> mevcut değil. En önemli donanım şey bu. Havalimanlarındaki en önemli korunması gereken alan burası. ILS dediğimiz localizer antenleri. Ki yani bunların güvenliği mutlaka sağlanıyor ama çok çok daha fazla sağlanması gerekiyor. Bazı yerlerde çok açıklar var, görüyorum.